Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün TikTok'taki ihtiyacınız olduğunu hiç bilmediğiniz ilginç şeylere bakacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz, aynı zamanda bildirimleri açtıysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde ihtiyacınız olduğunu hiç bilmediğiniz ilginç şeyler nelermiş görelim. Bu alet sayesinde artık pankek yapma derdine son. Ama harbiden o hamuru kepçeyle alıp tavaya dökme işlemi bayağı zorlu değil mi?
Bana bayağı zor geliyor bu işlem gerçekten.
Ama bu alet sayesinde inanılmaz pankekler yapabiliyorsunuz ve hızlı ve kolay bir şekilde. Bu aletten ihtiyacım var. Harbiden ihtiyacım var. Eğer bunun linkini bulursanız bana atın lütfen. Bu nedir? Bu bir gece lambası. Evet, ay şeklinde tasarlanmış bir gece lambası, USB ile çalışıyor. Yani böyle bir şeye ihtiyacım var mı bilmiyorum ama renk değiştiriyormuş. Renk değiştirme olayı bayağı güzel. Sırf renk değiştirme olayından dolayı bu lambayı alabilirim, evet. İçine koyduğum fotoğrafların slide gösterisi şeklinde aktığı dijital bir çerçeve. Buna ihtiyacım var mı pek bilmiyorum. Bazı şeylerin de manuel olması gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum ya, aslında güzel de olabilir. Ama böyle bir şeye para vermezdim. Ama şu teknolojiye bakar mısınız ya? Allah Allah. Neler neler oluyor böyle? Vay canına, gerçekten her yerden ayrı bir teknoloji fışkırıyor şu an. Ütü olayı çok güzel ama ya. Gerçekten ütü bayağı kaliteli bir şeymiş herhalde. Bu ütüye ihtiyacım var. Aynı zamanda bu minik çamaşır makinesi görünümündeki olay da bayağı güzel bence. Buna da ihtiyacım olabilir günün birinde. Bana böyle şeyler fazla dijital ve fazla teknolojik geliyor. Bazen korkuyorum. Bu nasıl bir şeymiş? Aa, bu gerçekten erkeklerin işine yarayabilecek bir şey olabilir şu an. Tıraş makinesi gibi bir şey ama nasıl bir şey ya? Aa, hayatımda ilk defa böyle bir olay görüyorum. Normal permatiklerden çok farklı ve aşırı modern görünüyor. Yani erkekler ihtiyacınız varsa.
Alın, benim ihtiyacım yok, sakallarım yok.
Bu nasıl bir olaymış? Masanın üzerine bir toz koyduk ve manyetiğe benzeyen bir şey sanırım. Bu manyetik kinetik kum falan mı? İçindeki top da sanki rahatlatıyor gibi seni. Hipnotize ediyor gerçekten. Böyle bir olaya ihtiyacım var mı bilmiyorum. Siz böyle bir masayı alır mıydınız? Evinize koyar mıydınız? Yorumlara yazın. Ya benim çok da ihtiyacım yok şahsen böyle bir masaya. Sanırım bir kamp çantamız var ama harbiden bu bayağı güzelmiş. İçine her şeyini doldurabiliyorsun ya. Ve ben mesela hiçbir şekilde küçük çanta kullanamam. Net böyle çantaya ihtiyacım var. Aynı zamanda yorulduğun zaman üzerine açıp oturabiliyorsun. Gerçekten bu çantadan ihtiyacım olabilir, evet. Bu ne şimdi? Robot mu? Gerçekten bu nedir ya? Ne gerek var böyle bir şeye? Hiçbir gerek yok. Hiçbir gerek yok. Yani Allah aşkına bir de ne kadarmış? 1000 dolar mı ne? 1000 dolar bana vereceğime yani her şeyi yaparım. Bu da sabahtan akşama kadar TikTok'ta gezenler için tasarlanmış bir parmağa takılan bir alet. Parmağınla ekrana dokunmak yerine bu alete dokunarak ekran geçiyor. Böyle bir şeye gerek var mı? Hiçbir şekilde gerek yok ya. Gerçekten bazı şeylerin cırkını çıkarmışsınız sanki yani. Buna verilen paraya yazık ya, lütfen. Bu da bir lamba görünümlü saat mi? Aynı zamanda telefonu şarj edebiliyor. Vay canına. Yani güzel bir şey.
Ama ihtiyacım var mı bilmiyorum. Böyle düşündüysem kesinlikle ihtiyacım yoktur. Böyle şeylere gerek yok. Aa, ama bak bu olay çok güzel. Sadece bunun temizliği biraz sıkıntı olabilir. Yani öyle şekerli falan şeyleri koyunca anında yıkamak gerekir. Yazın gerçekten bu bardaklardan kullanabilirim. Bu nasıl bir şeymiş? Şu an neden prizi söktün? Ablam matkaplı bir şeyler deliyor. Evet, ne bu? Kamera mı? Aa, güneş enerjisi var sanırım orada. Kamera yapmış. Müstakil evlerde oturanlar için gerçekten muhteşem bir şey. Apartman dairelerine herhalde bundan koyamazsınız. Taco yapmak için tasarlanmış bir alet. Evet. Lavaşı alıp onun arasına koyup kızartmaya başlıyorsunuz. İçine de bir şeyler doldurduktan sonra takonuz hazır. Böyle bir şeye ihtiyacım var mı? Yok, takoyu sevmiyorum çünkü. Gerçekten buna o kadar ihtiyacım var ki anlatamam ya. Bir yerlere yürürken elimde o su şişesini taşımaktan nefret ediyorum ya. O yüzden buna kesinlikle ihtiyacım var. Çantaya da attığım zaman dökülme ihtimali beni geriyor. O yüzden kesinlikle buna ihtiyacım var. Lütfen beni linkleyin. Bu nedir? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama ne kadar sevimli bir şey. Bizi hep böyle kandırıyorlar zaten ya. Şu an ne olduğunu bile bilmeden bayağı alasım geldi yani şu an. Hala ne olduğunu algılayamadım mesela. Sushi yapmak için tasarlanmış bir alet. Evet. Sushi yapmaktan çok yapılmışını yemeyi seviyorum. O yüzden böyle bir alete ihtiyacım yok. İhtiyacı olanlar olabilir. Evet, bu da bir organizer kutu sanırım. Aynı zamanda makyaj aynası var ve ledli. Böyle bir şeye ihtiyacım var mı? Olabilir. Bana sadece azıcık küçük göründü ama alınabilir bir şey bence. Ama bu gerçekten bence dünyanın en rahatlatıcı şeyi olabilir ya. Şu kediden çıkan tüylere bakar mısınız? O tüylerin pat diye yere döküldüğü an aşırı rahatlatıcı bir olay. Sırf bu olayı yaşamak için o tarağı alıp sokaktaki kedilerin tüylerini tarayabilirim ya. Aynı zamanda sevap point işlenmiş olur bence. Çok mantıklı. Bu aletten ihtiyacım var, evet. Evet. Şu an bir hırsızlık olayımız yaşanıyor sanırım. Nasıl bir şeymiş ya? Aa, evin içinde ayrı bir drone gibi bir şey var ve hırsız geldiği zaman onu görüyor ve şu an hırsız kaçıyor, evet. Sanki biraz gereksiz oldu. Acaba onun yerine bütün odalarına kamera taktırabilir misin? Sanki güvenlik önlemi falan alabilirsin. Bu alet gerçekten duşta müzik dinlemeyi sevenler için. Duş başlığının ortasından bir Bluetooth hoparlör çıkıyor ve orada duşunuzu alırken müziğinizi dinleyebiliyorsunuz. Kafamdan sanki müzik notaları dökülüyormuş gibi olur. Bu alet ise yaz ayların kurtarıcısı bir aletmiş. Bunun içine buzlarınızı koyuyorsunuz ve içeceğinizi koyuyorsunuz. Sonra içeceğiniz 2 dakika içinde buz gibi oluyor ve onu içiyorsunuz. Evet. Güzel olabilir aslında. Ben bilemedim. Bu nasıl bir şeymiş? Bu bir AirPod mu? AirPod'umsu bir şey ama AirPod değil herhalde. Bunu tam olarak algılayamadım. Siz anladınız mı? Beni aydınlatın lütfen. Bu AirPod'un ne işe yaradığını pek anlayamadım. Bu ne ya? Telefonun parçaları mı ayırıyorsun? Ne yapıyorsun? Covid testi mi? Ne alaka şimdi?
Acaba telefonu dezenfekte falan mı ediyorsun bu alet sayesinde? Evet. Vay canına. Aslında harbiden telefonlarımızı sürekli silmemiz gerekiyor. Çünkü telefonları her şeyin üzerine koyuyoruz ve aldığımızda hiçbir şekilde silmiyoruz. Ve onu alıp her tarafımıza sürüyoruz. Gerçekten bayağı güzel bir şey yapıyormuşuz. Şu an aydınlandım. Bu nedir? Bu bir kavanoz gibi bir şey. Aa, blenderlı kavanoz. Vay canına, ne kadar güzel bir şey. Hem de minnacık. Gerçekten o kocaman blenderlardan nefret ediyorum. Hem yıkaması zor hem yapması zor. Ama bunun sayesinde hem yapabiliyorsunuz, yaptığınız zaman da içebiliyorsunuz. Bayağı güzel bir şeymiş. Bundan da ihtiyacım var kesinlikle. Ama bu da kesinlikle ihtiyacım olan bir şey. Bazen bu kutu kolaları açtığım zaman bitirmek içimden gelmiyor şahsen. O yüzden ziyan olmasını da istemiyorum ama bu alet sayesinde tekrar tekrar kolumu içebilirim, bitirebilirim. Muhteşem bir şey gerçekten. Buna da ihtiyacım var lütfen. Allah aşkına bu nedir? Ay, hayatımda bunun kadar gereksiz bir alet görmedim ya. Ne alaka şimdi? Bu nedir? Aa, bu pizza robotu. Pizzanın içine kendi istediğiniz malzemeleri koyuyorsunuz ve kendiliğinden pişiyor. Gerçekten muhteşem bir aletmiş aslında. Oo, afiyet olsun abi, canımızı çektirdin. Ama bu harbiden işime yarayacak bir şey. Çünkü ben hiçbir şekilde kitap okurken o ışığı ayarlayamıyorum ya. Ama bunun sayesinde gayet de ayarlayabiliyorsun. Oh. Güneş gözlüklerini bir kutunun içine sığdırmak istersen bu alet çok güzel bir olaymış. Gerçekten açıyoruz şimdi, içine bir sürü güneş gözlüğünü koyabiliyorsun. Vay be, ne kadar güzel. Hem de az bir yer kaplıyor. Bayağı güzelmiş gerçekten. İkiz aynasının üzerine kamera mı taktınız? Aa, ne kadar güzel bir şey. Hiçbir şekilde dikiz aynasına gerek kalmadı ki şimdi. Saçınıza bukleler yapmak için kullanılan bir ürün ya. İçine çekme olayı falan çok güzel. Çıkarılma olayı da güzel. Sadece o içine çekiş olayı beni biraz geriyor. Ya saçım içinden çıkmazsa? Ben gergin bir insanım ve gerçekten böyle bir alete ihtiyacım yok ya. Aa, şu arabaya bakın. Hayatımda ilk defa gerçekten böyle bir araba görüyorum. Yukarısında güneş enerjisi mi vardı? Bu bir kamp arabası sanırım. Ay, bu arabayla da bir güzel kamp yapılır ki sormayın ya. Harbiden bu arabaya sahip olup şu an kamp yapmak istedim. Bu da bir lazer sanırım. Evet, uzaktan tutulan bir lazer de ne işe yarıyor ki? Bir metre gibi mi? Hem lazer hem metre hem de su terazisi, vay canına. Bu bir kamp masası. Ama buz olayı gerçekten güzelmiş. Onun dışında bunun böyle masaları hep görüyoruz yani. Çok da ihtiyacım yok. Aynı zamanda bu masalar beni geriyor ya. Sanki içecek almak zorundaymışım gibi hissediyorum. Şuna bakın. Neden 4 tane delik var mesela orada? Normal bir düz masa olsa ben oraya istediğim her şeyi koysam daha güzel olmaz mıydı şahsen? Net bu alete ihtiyacım var. Bu bir portatif monitörmüş ve bilgisayarınızın ekranını kenara koyduğunuz zaman diğer taraflardan da o monitör geliyormuş. Benim hayallerimden biri ya. 3 ekranlı monitör. Hayale bak be. Bayağı romantik bir hediye bu. İçinde Netflix mi var ya? Ekrandan bir şeyler izleyebiliyorsun, vay canına. İnsan oraya bir abur cubur koyar ya. Gül mü yiyeceğiz orada? Benim romantizm anlayışım ektedir. Harbiden bu olayda bayağı güzel. Çünkü o kaşıkla tereyağını alıp o ekmeğe sürmek resmen bir zulüm. Gerçekten ben bu olayı yaparken aşırı üşeniyorum ama bu alet sayesinde net muhteşem bir şekilde tereyağlı ekmekler üzerine ballar sürülebilir. Oh, afiyet olsun, canım çekti.
Bu nedir? Amazon'dan aldığım ve evinin ihtiyacı olan bir şey. Aa, vay canına. Kürek şeklinde tasarlanmış bir çöp kovası mı? Bayağı yaratıcı bir şey. Bu nedir? İçine su koyduğumuz bir şey. Evet. Aa, ay inanmıyorum. Muhteşem bir şey. Bu bir ışıklı buhar makinesi. İçine de sevdiğiniz bir kokuyu koyuyorsunuz ve sanki şömine efekti yaratıyor. Bayıldım, buna ihtiyacım var kesinlikle. Ya bu da ne kadar tatlı bir şey. Yazın gerçekten sahilde falan aşırı tatlı olmaz mı böyle bir şey? Muhteşem bir şeymiş. Bayıldım. Saçlarındaki minik elmaslar ne kadar sevimli.
İhtiyacım var, evet.
Acaba bu kaç yılın teknolojisi? Yani bugünleri görebilecek miyiz bilemiyorum ama büyük ihtimal ben ölmeden görürüm ya bugünleri. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün TikTok'taki ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz ilginç şeylere baktık. Hangilerine ihtiyacınız vardı, hangilerine yoktu yorumlara yazın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.